Bir anket yapmışlar.
Hı.
Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Yani bence aslında soğansız olsa daha iyi olur gibime geliyor. Sence?
Soğansız. Bence soğanlı ya. Soğanlı güzel oluyor. Ben seviyorum. Kızlar, kızlar. Bırakın şimdi menemeni.
Hayrola Barbie, nereye böyle bu koca bavulla bütün eşyalarını almış gidiyor musun?
Ben her şeyi hazırladım. Üçümüzün de eşyaları var bunda. Hadi kalkın gidiyoruz. Uçak biletimiz var. Üçümüzün eşyaları nereye gidiyoruz? Barbie, Barbie bekle. Barbie. Kalk Ümit.
Geldim geldim. Ne uçağı, nereye gidiyoruz? Neyden bahsediyor bunlar?
Hadi kızlar çabuk olun.
Dur Barbie dur, bir anlatsaydın önce nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz, ne diyoruz? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamadım. Sabah köründe geldik havaalanına. Bilet almış. Nereye gittiğimiz de belli değil. Yürü yürü takip et hadi.
Ay, bağırıyor bir de geldik. Aa.
Evet, yarışmacıları almaya başlıyoruz.
Merhaba, biz geldik. Arkadaşları da getirdik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Ay, üf. Ya bu, nereye geldik ya?
Vurdum.
Bir sürü sinek var.
Merhaba da <laughs> biz niye buradayız?
Evet, hayatta kalma yarışmamız için Barbie Hanım takım lideri, başvurunuzda Ümit ve Sevcan Hanım da gözüküyor. Siz de onlar olmalısınız değil mi?
Evet. Evet.
Sen mi başvurdun?
Hayır, ben başvurmadım. Sen?
Ben de başvurmadım. Barbie!
Sen mi başvurdun? Evet, ta kendileri. <laughs> Kızlar, ben size güveniyorum. Kesin kazanacağız. Ödül çok büyük.
Ne? Ya nasıl olur böyle bir şey? Hiç bize sormadan, danışmadan ya, ya almış bizi getirttirdi buraya ya.
<laughs> Kimsenin haberi yok buraya geldiğimizden.
Ay evde kedilerim var benim, mamaları falan ne olacak onların?
Evet arkadaşlar, kayıt başlıyor. Yarışmamızın ödülünü açıklıyorum. Ödülümüz ömür boyu tatil.
Ne? Aa, kesin kazanırız biz bunu. Sevcan, Sevcan kesin kazanmalıyız bunu. Ömür boyu tatil diyor ya. Düşünsene.
Süper ya.
Harikaymış ya. <laughs> Tamam.
Tamam, biz yaparız.
Okey.
<laughs> İşte bakın, ödülü beğendiler.
Evet. Şey, e, neydi o, takım duruşu yapalım. Takım, takım hareketi yapalım. Uh, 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 uh. <laughs> Takımımızın adı ne onu bilmiyoruz ama şimdi ayarlarız onu.
Yapacağız.
O, evet.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Yarışmamızın ilk etabı. yirmi dört ayar altın külçelerimiz var. Bunları bu böcek dolu havuzdan almak gerekiyor.
Kızlar size güveniyorum. <laughs> Ben yapamam bunu. Aa, kesin olmaz.
Ya çok kolay, görmüyor musun Sevcan? Bak zaten bir tanesinin şapkasının ucu baş vermiş oradan. Elimle bunu böyle tutup böyle çekip aldım mı bizimdir.
Tamam, sen yarış o zaman.
Yalnız bir nokta var. Elinizle değil, ağzınızla alacaksınız.
<laughs> Ya.
Sen yarışırsın.
Sevcan.
Basit dedin. Yaparsın sen. Yaparsın sen Ümit. Yaparsın. Hadi bak tatil var. Tatil var ucunda. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Zarar vermezler değil mi? Sokmazlar değil mi?
Hayır hayır. Hepsi evcil. <laughs>
Bir, iki, üç.
Hadi Ümit, hadi yapabilirsin. Hadi hadi hadi. Süper. Hadi hadi yap, yap, evet, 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 işte, işte. Evet. Hadi.
Aldım.
İşte sana güveniyorum.
Tatili kazandık. Ömür boyu tatil, ömür boyu tatil.
Yaptın, başardın. Nereye gidiyoruz tatile?
Biz şimdi alışveriş yapacağız.
Yalnız durun bakalım, durun. Bu yalnızca birinci etaptı.
Ha, doğru tabii. Evet.
Ee, diğer etap?
Yarış. Ee, ikinci etapta kim bilir neremizde ne tutacağız acaba? Açıklayın gelsin.
Evet, ikinci etabımız araba çekme. Arabayı bu çizgiye kadar çekip geçiren kazanır.
<laughs> Ben gücüme güveniyorum. Ben yaparım.
Bunu yalnız farklı birinizin yapması gerekecek.
Sana bakayım. Ee, baştan ben elendiğime göre Sevcan sen bence bir sonraki etapta şey yap, aktif ol. Barbie bu sefer bence sen yapmalısın. Yaparsın.
İnanıyoruz sana Barbie.
Yaparım değil mi? Hadi Barbie, hadi Barbie, Barbie, Barbie.
Yaparım işte. Yaparım. Barbie, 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 Barbie.
<laughs> Oo, oo. Hadi gel. Oo. Yapacağım.
Hadi Barbie yaparsın.
Hadi, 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 hadi. Az kaldı.
Evet, evet Barbie hadi.
Çizginin üstündesin Barbie, arabayı çekmen lazım hadi.
Hadi. Hadi biraz daha dayan Barbie.
Hadi. Az kaldı, hadi, hadi. Bravo, bravo Barbie.
Yapıyorum. İşte bu.
Geçiriyor, geçirdi.
Yaptım. <laughs> Yaptım. Tatile gidiyoruz kızlar.
Biz kazandık.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bravo bravo. Son yıllarda böyle bir ekip dayanışması görmedik sayın seyirciler.
E, tatile nereye gideceğiz hala söylemediniz.
Ay beyaz kumlar, güneş, deniz. Ah mis gibi tatil.
Yarışmamız devam ediyor arkadaşlar. Şimdi en ekstrem etap için iki yarışmacı seçmeniz gerekiyor.
Ekstrem etap mı? Ne, ne, ne yapacağız?
Evet.
Hemen açıklıyorum.
Neymiş? Ne?
Bir şey yok canım, öyle bir paraşütle atlayacaksınız.
Sevcan, ben yüksekten korkarım. Nasıl biniyorlar şu balona? Ya diyorum ki bu etabı sen yap, diğerini ben yapayım, olur mu? Ha? Lütfen.
Yaparsın Sevcan. İnanıyorum. Hadi, hadi. Tamam, tamam yaparım. Yaparım.
Yaparsın Sevcan.
Yaparım.
Gözlerini kapat.
Tamam.
Korkma.
Tamam.
Harika olacak, yürü. Hadi Sevcan.
Sevcan, Sevcan, Sevcan. Aa, çok yüksek. Aa! Ay, yaparım, yaparım, yaparım. Aa! Ay, ne zaman ineceğim?
Ay, çok yüksek değil mi ya?
Evet evet çok yüksek. Nasıl yapıyor?
Ve sayın seyirciler, mükemmel bir atlayış izledik.
Ah, ah, çok yaptı, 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 yaptı. Bravo, bravo Sevcan, bravo, bravo.
İndim mi? Hala uçamıyorum. İnmişim. Ah, toprak.
Bravo Sevcan, bravo. İyi misin?
İyi miyim?
Çok iyiydin, çok iyiydin, çok iyiydin.
Başardık.
Çok iyiydin.
Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden sizi ödüle taşıma olasılığı olan etaba aktaralım.
Onu açıklamadınız henüz, o neydi?
Çok yaklaştık. Olacak bu iş.
Motosikletle üç yüz altmışta gideceksiniz.
Ne? üç yüz altmış kilometre saatte mi?
Yaparsın Ümit. Sen yaparsın.
Yapacağım demiştim.
İnanıyorum dostum.
Yapacağım.
Ümit üç yüz altmış dediğin nedir ki ya?
Merak etmeyin.
Hemen basarsın gelirsin.
Hadi, görüşürüz.
Hadi, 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 hadi inanıyorum sana.
Aa, bu çok hızlı. İmdat! İndirin beni! İndirin! İndirin beni! Aa!
Ben istemiyorum tatil matil. Nerede duracak bu?
İnanmıyorum. Başardı. Gel, gel. Aferin. Aferin, aferin. Gel, gel, gel.
Kazandık mı? Kazandık mı?
Evet, evet.
Biz mi kazandık?
Kazandık, kazandık. Evet, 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 evet.
Evet, ömür boyu tatili kazandınız. Tebrikler.
İşte biz yaptık, biz, biz yaptık.
Aferin. Aferin Ümit, yaptın işte. Aferin Barbie, iyi ki getirdin bizi buraya.
Evet.
Evet, e, nerede tatil yapacağız?
Hı? Evet, nerede?
Haritanın üstünde bir yerlerde.
Üstünde.
Yunan adaları mı?
Aynen yukarıda kalıyor.
Çıkın, biraz daha çıkın.
Biraz daha çıktık. Ne, ne tarafa? G- g- yukarı çapraz mı gidelim? Nasıl yapalım?
Evet evet yukarı, yukarı.
Miami mi?
Miami'de evet, Amerika'nın şu tarafı.
Mm-mm. Daha yukarı, daha yukarı.
Daha yukarı ne var ya? Daha yukarı artık soğuyor orada, orada oralar yani.
Evet, kutuplarda ömür boyu tatil kazandınız.
Ne?
Kutuplar mı?
Ne
Hı hı.
Ya bize tatil demişlerdi ama yarıştık.
kutubu be? Bunun için kutuplarda.
Hani bunu söylememişlerdi.
Evet, ömür boyu tatil. Daha ne istiyorsunuz?
Bunun için mi yarıştık ya?
Sen bir dakika tutmayın beni. Bir dakika tutmayın beni.
Dur dur.
Tutmayın beni.
Tutmuyorum.
Tutmayın beni.
Yap, yap ne yapıyorsan.
Güvenlik, güvenlik,
Yap.
Sen o tatile sen git, tamam mı?
güvenlik.